Beşiktaş'ımızın güzel insanları, hepinizi saygıyla ve sevgiyle selamlıyorum. Beşiktaş'ımıza oyuncu önermeye devam edeceğim. yirmi dokuz yaşında Isaac Success, evet, bir seksen iki boyunda. Beşiktaş'ın da santrafora ihtiyacı var. Genç bir santrafora ihtiyacı var ve bedel olarak çok yüksek olmasa da takım içerisinde takımın dengesini bozmayacak, fayda sağlayacak. Hem sağ hem sol kanatta oynayabiliyor. Kulüpsüz şu anda bir seksen iki boyunda. Udinese geçmişi var. Udinese on dokuz U on dokuzda oynamış. Watford İngiltere'de on beş milyon euro, euro gibi bir transfer, e, ücretiyle İngiltere'ye gitmiş. Malaga İspanya, Udinese altyapı ve gerçekten hem İtalya hem İngiltere Premier hem de İspanya görmüş bir oyuncu. Ayaklarına son derece hakim, çalışkan, dışarıdan top alıp sürükleme kabiliyeti olan, kanatlarda oynama özelliği olan ama as mevkisi, esas mevkisi forvet, santrafor. Ee, içeri kat eden, sarkık oynayan, bekleyip gol atan pivot tarzında bir santrafor değil. Yardım etmeyi seven, hızlı, oyuncu eksiltme özelliği olan, ayaklarını iyi kullanan, çok az ağır olmasına rağmen o ağırlığını enerjisi, gücü, e, teknik bilgi, teknik becerisiyle kapatmayı bilen bir oyuncu. Gol atmayı seven, alışkanlık haline getiren bir oyuncu. İngiltere dediğim gibi görmüş, çizmeyi görmüş, İspanya'yı görmüş. Ee, önemli kulüpler tabii Watford, e, Udinese, Malaga gibi, e, takımlarda oynamış. İtalya gibi bir altyapı, e, eğitiminden geçmiş. Nijeryalı, inatçı, kovalayan, kaçan, e, gol yollarında gerçekten, e, becerikli bir isim. E, Beşiktaş'a neden olmasın diyorum. Bakalım, e, eğer uygunluk olursa, kulüpsüz şu anda, e, ben Beşiktaş'ımıza tavsiye ediyorum. Tabii çok büyük oyuncular ama bu oyuncu Beşiktaş'a fayda sağlayabilecek kapasitede bir oyuncu olduğu için.